Senem tabii sana da söz hakkı doğuyor. Merak ediyorum ne diyeceğini.
Kendisini hiç sevmiyorum. Saygı da duymuyorum. O yüzden fikirleri benim için hiç önemli değil. Benim niyetim belli. Ben sevgiyle de konuştum. Ben Yunus Emre'ye söz verdiğim için çıkmak istemedim. Çünkü Yunus Emre de diretti. Yani bana çıkacaktı Senem diye. Orada bir ikilemde kaldım. Zaten çıktığımda da elimden geleni yaptım. Savaşımı verdim.
Yapmadım demedim zaten.
Ben hiçbir zaman böyle şuna çıkmayayım buna çıkmayayım gibi bir düşüncem yok benim. 2023'te de panorama masasında oturuyordu kendisi. O zaman da yanlış yorumlar yapıyordu. Objektif bakamıyordu bir şeylere. Şimdi de yanlış bakmış. Sadece şunu sormak istiyorum. Takımın bütünlüğünden bahsediyor. Dün oyunda Tuğba sayı kaybettiğinde bench'te oturup gülüyordu. Madem takımı düşünüyor, neden gülüyordu? Ben Sevgi çıktığında da, Dilşah çıktığında da en başta durup bağırıyorum, desteğimi veriyorum. Ben senin niyetini çok iyi biliyorum. Lütfen, yani ben gerçekten bu olayların içinde olmaktan bıktım, usandım yani. Bir sinirli bir insan olmak da, öyle bir sinirli bir insan gibi gözükmekten de sıkıldım. Alttan alta fitne sokuyor, bir şeyler yapıyor kendince. Gelmiş burada 2 gündür ben şunu gördüm, şunu yaptım, şöyle yaptınız, böyle. Sen bir sussana ya. Ben sakatken hiçbir şeye müdahale etmiyordum mesela. Orada sevinç yapıyorlardı, sevinçlerine dahil olamıyordum mesela. Ama 15 gündür boş yere yattığımı da söylüyordu. Yani ben bunda ona hak görmüyorum mesela. Kalkıp da bir insanların arasına bir fitne falan sokmasın yani. Buna cevap versin. Sen Tuğba sayı kaybettiğinde niye gülüyordun Ayşe'cim?
Ayşe.
Ben 2 haftadır evet yatıyordum. Mecburen yatmak zorunda kaldım. Ama onun 2 hafta yattığı zamanlarda da ben aslanlar gibi yarışıp takımım için elimden geleni de yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. İnşallah şu sakatlığım bir an önce geçsin. Ayrıca benim arkamdan sakatlığıma inanmadığı işte vesaire diye de şeyler söylenmiş. Benimle yüzleşeceğini söylemiş ama hiçbir yüzleşme göremedim.
Ayşe'cim sen gittin.
Bir dakika, ben senin lafını bölmedim.
Benim senden hiçbir korkum yok.
Ben senin lafını bölmedim.
Tamam mı?
Ben senin lafını bölmedim.
Evet Ayşe bendesin.
Gözümün gördüğü hiçbir şeye inanmamazlık yapmam. Ben onun sakatlığını bizzat kendim kliniğe serum yemeye Dilşah'la gittiğimizde gördüm ve Dilşah nasıl üzüldüğümü sen de gördün.
Evet. Çok.
Ben görmediğim bir şeye inanmamazlık yapmam ki bu sakatlık gibi bir şey söz konusuysa. Bir bu. İkincisi onun Tuğba'yla ilgili yine kendiyle ilgili var olamamış sebebinin sorusunun cevabını ben vermek zorunda da değilim. Canım vermek istemiyor. Üçüncüsü ben fitnelik fesatlık sokmaya çalışan bir insan hiçbir zaman olmadım. Olmak da istemiyorum zaten. Ben her zaman başarısıyla anılmak isteyen bir insan olarak buraya geliyorum ve öyle de anıldığımı düşünüyorum.
Karakterinle anılamıyorsun ama.
Ben burada sakatlığını bahane ederek işte susmam gerekiyor diye bir durum yok.
Hiçbir zaman.
Bir aydır burada ben takım için savaştım sonuçta. Ve hala burada kalıyorsam, bu takımın yarışmacısıysam eğer konuşma söz hakkım da var demek ki, ki sen veriyorsun bu söz hakkını mesela şu an bana konuşmam için. Onun böyle bir hadsizlik yapmaya hakkı yok. İstediğim zaman istediğimi konuşurum. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan gibidir. Ben haksızlık karşısında susmam. Sakat da olsam, bu takım için mücadele veremiyor da olsam ben susmam. Görüyorsam eğer. Ki ben dün arkadaşlarıma kavuşmanın heyecanıyla, mutluluğuyla kendi sayısında ayakta duran ve destekleyenlerden biri de bendim ayrıca. Başkasının sayısıyla öyle her zamanki gibi gözleriyle böyle açık aramaya çalışırken, avlanmaya çalışırken şu an öyle bir avlanmanın söz konusu olmadığını bilince tabii Tuğba'yı görmüş gözleri.
Ben mi açık arıyorum?
Bu sefer de Tuğba ile vurmaya kalkıyor. Böyle açıkları kovalayarak bir yere varamayız. Ben de kendisini sevmiyorum ama saygı duyuyorum her ne kadar duymasa da.
Ben sana duymuyorum.
Çünkü o da bir birey ve saygı duymak zorunda olduğumu düşünüyorum.
Ben iyi niyetli insanlara saygı duyarım.
Onun dışında da benim bireysel söylediğim bir şey yok. Asla kendim için de bir şey konuşmuyorum zaten şu an. Takımım için bir şey gördüm ve belki bir sonraki oyunlarda bunu yapmamamız gerektiğini söylemeye çalışıyorum. Bu kadar basit.
Ben bu insanlarla 7/24 bu adadayım. Kimin ne konuştuğunu, nerede ne konuştuğunu duyabiliyorum. Hadi bunları da geçtim, ben bunları kanıtlayamıyorum.
Her yerde kulağı var demek ki.
Bizzat birilerinin yanında bunu söyledi. Allah yukarıda işte ilahi adalet çıkarıyor. Öyle bir boşluğa gelmiş hanımefendi. Ekipten birinin yanında bunu söylemiş. 15 gündür boş yere yattığımı, Melih abinin sakatlığıyla bu dikişli yaramı kıyasladığını bahsetmiş. Benim burada şahidim de vardır yani. Ve ben bunu duyduktan sonra kendimi zaten buraya ait hissetmiyordum. Gururuma yediremediğim için Erman Hoca'yla kavga edip ben çıkacağım dedim yarışlara. Kaybetsem de kazansam da elimden geleni yapacağım dedim. Çünkü buraya kendimi hiçbir zaman ait hissetmedim bu gibi durumlardan. Bunları duyduğum için. Ve ben sakatlık mevzumun da artık açılmasını istemiyorum.
Bu konuda haklısın. Çünkü doktorumuzla ilgili bu bilgiyi ben de biliyorum. Bazı oyunlarda inisiyatif alıp oynamak istediğini söyledin.
Bu sebebi buydu çünkü. Bana arkadan yapılan mobbingleri ben biliyorum yani. O yüzden kendini lütfen Ayşe Hanım iyilik meleği olarak göstermesin. Takımı şöyle yapıyormuş, böyle geçsin o işleri. Kimse inanmıyor bu tür şeylere. Ben belki fevriyim, sinirliyim, belki çok farklı gözüküyorum. Ama neyse onu söylemeye de çalışıyorum. Benim ilk dokunulmazlığımda, sakatlıktan sonra dokunulmaz oldum ya. Bunun peşine düşen insanlar vardı. Ben zamanında da Volkan abiyle de yüzleştim. Bana sorduğu sorulara ona hani kırıldığımdan bahsettim. Volkan abiyi seviyorum.
Ayşe söylese beni kırmaz çünkü onu sevmediğim için ama Volkan abiyi sevdiğim için konuyu açmak istedim. Bunun peşine Pınar'ın yazıldığı konseyde ekipten biri bizzat gelip herkesi uyardı. Arkadaşlar dedi, Senem yazılmıyor, dokunulmaz. Öyle sormuşlar ki Senem yazılacak mı, Senem yazılacak mı? Yani benim bunları duymam gerçekten hani yaşadığım şeyleri tekrar tekrar anlatmak istemiyorum ama biraz da benim açımdan baksınlar olaylara. Ben zaten hani tamam atamıyorumdur, performansım kötüdür ama bunun altında ben bunları yaşadım yani. Ve bir daha da bu sakatlık mevzusunun açılmasını istemiyorum. Yani doluyum ya, her olayın içindeyim. Sinirli gözüküyorum belki de falan ama bıktım yani ya. Altta dönen olayları ben biliyorum. Kimseye durup dururken iftira atmıyorum. Yüklenmiyorum, açığını aramıyorum. Ya performansım düşük. Performansım düşükse yazın abi. Bu kadar basit. Ya bunları da sormazsınız. Bunun peşine de düşmezsiniz ya. Ya bu kız normal oyunda oynayamıyor. Düelloya nasıl çıksın? Bıktım. Lütfen kapansın bu mevzu artık. Yani gerçekten konuşmak istemiyorum.
Evet, tamam. Tamam. Birazcık bu havayı dağıtalım. Sakatlıklar Ayşe şu anda değil artık.
Çok kısa bir şey diyebilir miyim?
Diyeceğin şeye Senem cevap verecek mi mesela?
Yok, onunla ilgili bir şey değil şu an.
O zaman buyur tabii ki.
Ama bu sakatlık mevzusuyla ilgili ben dün geldiğimde arkadaşlarım bana daha konseye girmeden önce sen oy kullanabilecek misin diye bana da sordular. Ben dedim ki arkadaşlar bu sorunuzun muhatabı ben değilim. Tabii ki öğreneceğim. Ben başkasının hazır oynamıyorken bir başkasının, hatta daha Poyraz'da şimdi girdiğimizde konuştuk, konuşmadık mı?
Aynı değil.
Ben bir başkasının buradaki hayatını etkilemek istemem bu haldeyken diye de ben söyledim, anlatabiliyor muyum?
Kıyasladığı şeye bak.
Konunun şu an seninle ilgisi yok ve ben seni katmamaya çalışıyorum.
Aynı şey değil. Kıyaslama.
Oh. Ben isim yazma konusunda tabii ki bunu öğrenmek isteyeceğim. Ben o insanı yazabilecek miyim ki yazamayacak durumda olduğunu farkındayım. Ama o oy kullanabilecek mi bunu da bilmem gerekiyor. Survivor'dayız yani, bunun farkında mıyız acaba?